Merhaba. Ee, arkadaki tabelayı göstermeye çalışıyorum sadece. Ee, Fethiye'de uzun zamandır gelmemiştim e, bu taraflara. E, ve böyle bir fırsat oldu. E, şimdi Kayaköy'deyim aslında. E, taşlar, her zaman taşları e, gidip buluyorum. Buraya sadece Kayaköy'ü görmek için gelmedim. E, farklı bir köy, işte hüzünlü bir köy, terk edilmiş bir köy, hayalet köy gibi bir sürü şeyler söylemek mümkün. E, ama seneler önce e, şuradaki yürüyüş yollarının işaretleri var. Onlarla ilgili böyle bir olumsuz anım vardı benim. E, ve e, aslında kaybolduğum iki tane güzergah oldu bundan önce. Bir tanesi Marmaris'te, e, Cennet Adası'nın içerisindeki mağaranın orada. E, bir tanesi de burası. E, ve ben de geçen, e, daha, yani bundan çok önce tabii ki bu kaybolduğum yerlerle e, yüzleşme kararı almıştım. Yani bunlar başarısızlıklardı. <laughs> Gündüz gözüyle işte işaretli tabelalı olan yerlerde bayağı böyle kaybolmayı başarmıştım. E, rehber olmak öğrenilen bir şey diye boşuna demiyorlar sanırım.
E, ve daha önceki ilk kaybolduğum yeri açtım. E, orada yolumu gayet buldum. E, bugün de e, Kayaköy'den Ölüdeniz'e çıkan e, yolu yürüyeceğim. E, burası altı kilometre bir yol. Aslında çok kolay bir yol ve her şey tabela, tabelalarla ilgili. Çünkü bundan önce e, bu kadar çok tabela yoktu ve e, karıştırmıştım. Şimdi e, burada bir tane büyük kilise var aslında. Bu güzergahtan bahsediyorsam madem. Bunun başladığı yer tam olarak e, benim şu an baktığım bir kate-, büyük kilise e, ve kapalı. E, onu şöyle bir göstereyim aslında. O yüzden ama yine de nerede olduğumu, işte bu yolu yürümek isteyenler için e, nereden başladığını söylemiş olurum. E, büyük kilisenin e, karşınıza aldığınızda zaten iki tane tabela oluyor. Bunlardan bir tanesi Ovacık, bir tanesi de Ölüdeniz. E, buraya gelmek de aslında e, epey kolay. E, yani Fethiye'den e, saat başı dolmuş var e, Kayaköy'e. Ona biliyorsunuz işte ören yerine giriyorsunuz ve daha sonra ya ören yerine işte gezebilirsiniz ya da bu yürüyüşü e, yapabilirsiniz. E, bu arada yine tabii sıcak e, ve yine makinede termometreyi görüyorum. E, kendimi böyle zaten bu kıyafetle, bir tek şapkam değişti. Farklı mekanlara eklenmiş gibi hissediyorum. <laughs> Çünkü bu gömlek çok rahat. E, ama bugün yine yürüyüş yapmaya uygun. Çünkü e, çok aşırı sıcak değil, sıcak. E, ama biraz rüzgar var ve o kadar da çok. Şimdi bu yürüyüş yolunu takip ettiğimizde aslında Kayaköy'ün içinde de gezmiş gibi oluyoruz. E, buranın, bu köyün, e, ya aslında Likya e, Birliği'nin, ya, e, Likya ülkesinin diyeyim bir parçası diyebiliyorum ben bu yolu. E, burası benim çalışma bölgem değil ama tabii zamanında başka Likya yollarını e, dolaşma fırsatım olmuştu. E, daha büyük olanları. E, oralarda yürüyüş yapıyordum. Aslında yürüyüş mekanı, keşif e, merakı, işte keşif e, merakı o zamanlardan kalma. E, ve işte Kayaköy'de yine bir Likya, eski bir Likya kalıntısının daha sonra e, yani nasıl anlatmak gerekiyor? İşte on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyılda devamında işte kurulmuş ve aslında bir Rum köyü burası ve bir mübadele köyü. Yani e, Rumlar burayı terk ediyor. E, işte Müslüman ve Hristiyan nüfus e, yer değişimi yapıyor ve bu çok ani bir şekilde yapıldığı için insanlar evlerini bırakıp gidiyorlar. E, bu şekilde de işte köy kalıyor. Sanki birileri geri dönecekmişçesine e, işte köy bırakılmış ama tabii sonra Müslüman nüfus geliyor ve o insanların evlerine yerleşmeyip daha aşağı kısımda bir köy kurmuşlar.
En kısa zamanda ve en kolay ulaşım yoluyla gezilecek, görülecek yerler gezisi gibi bir şey oluyor aslında bu yaptığım. Dün Kayaköy'deydim. Orada Kayaköy'den Ölüdeniz'e çıkan yolu yürümek istiyordum. yedi kilometre patikalar var. İşte Likya yolunun kendisi değil ama alternatif Likya yolu, alternatif Fethiye güzergahları diye bir güzergah orası. Kırmızı sarı işaretlerle işaretlenmiş. Aslında ilk başladığımda gayet güzel gidiyordu ama sonlara doğru yolda bir çocukla karşılaştım ve bu saatten sonra devam etme çünkü muhtemelen bulamayacaksın dedi. O yüzden dün sadece Kayaköy'ü böyle işte içini görüntüledim. Kule Şapel denen yere çıkmıştım. Bugün de akşam saatlerinde bu Amintas'ın Amintas Kaya Mezarlarına geldim. Şimdi bu Fethiye aslında Telmessos Likya şehri var. Onların bir tanesinin altına kurulmuş gibi. Telmessos'a gitmek istiyordum ama yangınlar yeni bittiği için halen o açık değil. Eylül başına kadar açık olmayacak. Ağustos sonundayım ve çok sıcak. Bu tarz yerlere gelmek için en iyi zaman da bu saatler oluyor. Sabah bir bisiklet kiralamıştım sahilden, belediyenin yanından ve sabahtan beri aslında onunla geziyorum. Çalış plajına gittim onun ötesine, orada denize girdim. İşte bayağı bisiklete binmiş oldum. E, bu saatlerde de buradayım. Şimdi burası işte e, bu antik çağda e, Likya e, yolunda, ay ne yolu ya? Likya e, ülkesinin bu kaya mezarları. Aslında başka uygarlıkların da kaya mezarları var ama bu bölgede Likyalıların kaya mezarları. İşte çok görkemli. Bunlardan Amintas kim olduğu bilinmiyormuş. İşte bir yazıt var etrafında. O yazıtı epey aradım ama tam seçemedim. E, zaten insanlar da bu saatte özellikle geliyorlar. E, girişi on iki buçuk lira ve yüz saatte bile saat yediye geliyor. E, burası da yedi çeyrekte zaten kapanıyormuş. Şimdi yüz tane basamağa çıkarken karşınıza ilk şu geliyor. E, Şöyle bir mezar. Bunlar tabii kaya mezarınız varsa statülü bir kişisiniz anlamına geliyor. Bunun hangi uygarlıkta yaşamış olmasının bir önemi yok. Likyalıların işte ne, nedir o? Krallarıdır herhalde. E, ve Amintas da o tarafta kalıyor. E, yüz tane basamak çıkıyorsunuz. Bu e, buradan Fethiye'nin manzarası e, epey güzel. Evet, bu da e, aşağıdaki iki. Burada en büyük bir tane. E, şu arada kalan bir tane büyük. E, şöyle büyük bir e, kaya mezarı ve diğer küçükler var. Ve e, bu bölgenin azıcık aşağısında da aslında, pardon ilerisinde de Telmessos var. E, ama oraya gidemeyeceğim. Şimdi e, bisikletimi buraya kadar çıkartamamıştım. E, bisikletime doğru yürüyorum. Aracım da orada. E, burası şehrin e, tabii biraz yukarısında, öyle yürüyerek rahat rahat gelinmez. E, Fethiye'de böyle e, rahat şehir bisikletleri var. Zaten şehir çok düz olduğu için. E, istediğiniz her yere.